Ege Yıldızı Didim standında Genel Müdür Sayın Hüseyin Boz'la birlikteyiz. Hüseyin Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Fuara genellikle yabancıların çok ilgisi olduğunu görüyoruz burada. Çekimlerimizde de bu görüntülerde var. Sizin projenizde de çok az, ayrı bir özellikle yabancıların bir ilgisi var. Ben öncelikle projenizin lokasyonu ve bilgilerini rica ediyorum sizden.
Şimdi efendim Ege Yıldızı Didim yazlık konut projesidir. Fakat 12 ay yaşamak da mümkündür. Didim malum havasıyla, suyuyla, deniziyle, her şeyiyle çok keyifli bir yer. Bir kere rutubetin olmadığı bir yer. Denizin kirlenme ihtimalinin olmadığı, altın kumuyla meşhur malumunuz çok güzel. Deniz, hava, rutubet, nem, oksijeni en bol olan olmaması, bir de oksijeni Türkiye'deki en bol ikinci yer. Astım hastalar için doktorların yaşanması için tavsiye ettiği bir yer. Ve üç tarafı çam ormanıyla çevrili. 350 metre kendi özel plajı olan 670 dairelik bir tatil köyü projesi. Şu anda ilk etap bitti, ikinci etap finalde ve üçüncü etabı satışa sunuyoruz. Dolayısıyla konum olarak, lokasyon olarak bakarsak da Bodrum Milas Havaalanı'na 45 kilometrelik bir mesafedeyiz. Dolayısıyla Bodrum'a 80 kilometre, İzmir Havaalanı'na 145 kilometre. Dolayısıyla lokasyon olarak o noktadan istediğiniz yere ne istiyorsanız, tarihi, turistik, eğlence, her ne arzu ediyorsanız hepsine çok yakın, kısa bir sürede ulaşabileceğiniz bir lokasyona sahip. Demin de ifade ettiğim gibi ikinci etapın sonundayız. Artık 160 daireden son dairelerimiz kaldı ve üçüncü etabı satışa açtık. Ciddi bir şey var, yoğun talep var. Yurt içinden de yoğun talep var ama şu bir gerçek ki bu projede yurt dışından çok daha fazla. Yani şu andaki 140 küsür satışımız var ikinci etap için. Toplam 160 dairedir. Bunun 100 tanesi tamamen yurt dışı satışı. Yurt dışından satın alan müşteriler. Özellikle Avrupa çok ilgili. Bu fuarda da başka bir dünya karşımıza çıktı. Orta Doğu'dan, Arap dünyasından çok ciddi bir talep var, çok yoğun bir talep var. Bunun tabii en önemli sebebi havayla ilgili, suyla ilgili, dolayısıyla mevsimle alakalı çok güzelliklerin orada yaşanıyor olması onları cezbediyor. Ekonomik anlamda da çok ciddi bir İstanbul'la kıyasladığımızda ekonomik, çok daha uygun bir fiyata satın alma mümkün oluyor. Öyle olunca da tabii çok daha fazla eşim, dostum, annem, babam derken çok hızlı bir satışa sebep oluyor. O yüzden biz son derece memnunuz.
Peki fiyatlar konusunda bilgi verir misiniz?
Şimdi 55 bin euro ile 76 bin euro arasında bizim liste fiyatlarımız. 2+1 86 metrekare dairedir. Binalar 3 katlıdır burada. Giriş dahil 3 kattır. 3+1 çatı dublekslerimiz var. Bunların fiyatı ise 100 bin euro. Şimdi bu fuarla beraber son kalan dairelere sizin vasıtanızla izleyicilerimizi, okuyucularımızı sevindirelim.
Nakit alımlarda %30 iskonto yapıyoruz. Bunu bu fuar dolayısıyla sizin vasıtanızla da duyurmuş olduk. Nakit alımlarda %30 indirim yapıyoruz ve tapusunu da hemen kendilerine teslim ediyoruz. 12 ay sonra da zaten yaşamaya başlıyorlar projede.
Didim son yıllarda çok bir gelişme gösterdi. Çok projeler de var. Sizin projeniz de var. Yani yakında sanki Bodrum'a gittikçe yakınlaşan bir bölge gibi duruyor.
Şimdi tabii Bodrum'a alternatif bir aslında şöyle, Didim yeni keşfediliyor, onu diyebiliriz.
Evet.
Yani havasıyla, suyuyla, ortamıyla, organik ürün yetiştirmesiyle, her şeyiyle aslında vardı ama yeni keşfediyoruz.
Kumsalı.
Hele Türk insanı olarak biz yeni keşfediyoruz. Yoksa orada 8.000'in üzerinde yaşayan İngiliz aile var. Orada muhtarlar var, şeyler var. Dolayısıyla o bölgeyi keşfetmişler. Şimdi Türk insanı da orayı bizler de keşfediyoruz. O yüzden çok hızlı bir gelişme var, büyüme var. Bodrum'da artık yer kalmadı. Yani sıfır deniz yok. Yani bizim Ege Yıldızı projesinde 350 metre uzunluğunda kendi plajımız var site sakinleri için.
O çok büyük bir avantaj sağlıyor size.
Böyle evet, tabii üç tarafı çam ormanı ve kendi plajınız, çıkıyorsunuz, pikniğinizi yapıyorsunuz, sporunuzu yapabiliyorsunuz. 6 tane açık havuzumuz var. Bir tane kapalı havuzumuz var. Kış dönemlerinde de deniz o şeyi yaşayabilmek için. Dolayısıyla bütün bunların olduğu proje artık Bodrum ve çevresinde zor. Kalmadı çünkü yer kalmadı. Onun da tesiri var ama dediğim gibi yeni keşfediliyor. Dolayısıyla bu izleyicilerimiz için, okuyucularımız için çok keyifli bir fırsat dönemi.
Evet.
Böyle bir projeden yer almak için çok doğru bir zaman. Şu anda çok keyifli bir zaman. Gerek iskonto olması hem yatırım hem de tatil anlamında. Yani her ikisini birden burada kazanma şansları var.
Peki bu fuar sizin ufkunuzu açtı söylediniz.
Evet.
Tekrardan bu projenin arkasında yeni projeleri yaparken neleri ön plana alacaksınız? Nelere dikkat edeceksiniz?
Yani şunu bir kere gördük ki eğer yazlık konutsa mutlaka denize sıfır olacak. Değilse o çok zor. Yani orada çok ciddi efor sarf etmek gerekiyor. O yüzden denize sıfır proje, şimdi şu anda villa projesi hazırlığımız var. İlk defa burada onu da paylaşmış oluyoruz. Denize sıfır villa. Çünkü Orta Doğu'dan gelen talep, aldığımız bilgi, notlarımızı bu bizi şişirdi. Dolayısıyla hemen o noktada çalışmalarımıza başladık. Hazırlıklarımız vardı zaten ama bu hızlandırmış oldu. Dolayısıyla yine denize sıfır ama villa anlamında projeleri planlıyoruz şu anda.
Peki ben tekrardan hayırlı olmasını diliyorum projenizin. Eklemek istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir bilgi varsa onu da alayım.
Çok teşekkür ediyorum. Size de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun.